Karlı güzel aldı Pıttıdı. Pıttıdı da o yapacak. O da rank otuz Pam yapacak. Bayağıdır oynuyorlar onlar da. Şimdi tareti atmasını bekliyor gördüğünüz gibi Rico. Tareti attığı gibi direkt olarak taretini eritmeye çalışacak. Şimdi bakalım Doğuş nereye doğru atacak tareti. Geriye doğru geldi. Oradan tamam abi hikaye oldun sen. Sen hikaye oldun. Doğuş tareti atacak mısın? Attı. Tareti attı. Maç bitti arkadaşlar. Maç bitti, eridi. kırk sekiz bin kupa. kırk sekiz bin kupa. Mükemmel. Hayırlı olsun. Kardeşimize bin on altı oldu, size bin yirmi bir. Pıttıdı. Artı altı aldı. O da bin kupa yaptı. Onun da gözü aydın olsun. bin elli de Leon yaptı. Süper ya. Hayırlı olsun. Şahane. Şahane. kırk sekiz bin kupa. Selam arkadaşlar. Yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umuyorum ki gayet iyisinizdir. Evet. Bu videoda Doğuş arkadaşımız kırk sekiz bin kupa olacak. Şu anda şöyle bir bakalım, kulüpte de zaten ilk sırada. kırk yedi bin dokuz yüz yetmiş bir kupada şu an yirmi dokuz kupaya ihtiyacı var. Bu da demek ki oluyor ki altı, on iki, on sekiz, yirmi dört, otuz. beş maç. beş maç sonra kırk sekiz bin kupa olacak. Şimdi dilerseniz maçlarını izlemeye başlayalım. bin kupa altı giriyor ama bin kupa olduktan sonra belki bir maç daha fazladan atabilir. Şu anda kuşatma robotunu aldılar ve rakibe doğru saldırıyorlar. Yalnız rakipte Lou var. Robot birkaç tane, heh iyi birkaç tane robot vurdu. Güzel. Pam, Bit ve Leon oynuyorlar. Mid'de Bit duruyor. Yalnız rakibin atıcı olması biraz sıkıntı çıkartabiliyor bazen. Gördüğünüz gibi sürekli doğuş, sürekli doğuşa doğru sıkıyorlar oradan. Soldan Leon bayağı bir iş yapmaya çalışıyor ama güzel. Aksesuarını çok iyi kullandı. Pıttıdı içeri girsene. Pıttıdı niye içeri girmiyorsun? Girmesi gerekiyordu. Yalnız üç tane vidayı tek başına Sprout aldı ki bu gerçekten hoş değil. Işınlandı sekiz bit ileriye doğru ve Taret'in oraya da gördüğünüz gibi bir tane şey attı. Leo ulti attı. Ortayı tamamen kapattı. Hasar almaması için. Atıcı yok maçta. Bu biraz can sıkıcı. Bakalım yukarıya doğru kaçıyor. Güzel. Tamam iyi güzel. Oradaki Leo'yu kesecek en azından ama rakip de yine yedi tane vida topladı. Bu, bu kuşatmada berabere biterse yalnız bu kuşatmayı almamaları gerekiyor. dokuz oldu. Başka alma. Pıttı da alma. Alma kardeşim. Ne yaptın? O zaman onlara da birkaç tane alsınlar. Pıttı da hala ısrarla topluyor. on bir oldu. Tekte ha doğru, bu son kuşatma. Doğru doğru, çok özür diliyorum. Aynen. Bir tanesi zaten, iki tanesi de berabere bitti herhalde. Şu an çok iyi gidiyorlar. Bir tane Ghost Bus. Bravo bravo bravo. Çok güzel çok güzel. Olaman lazım. Hayır. Güzel. En azından saldırdılar. Bu da bir kârdır. Çok iyi. Şu anda mümkün değil zaten rakibin e, yenmesi. Oraya da bir tane aksesuar atıyor. Tamam, sabaha kadar tutsan ne olur? En azından tutmuş olacaksın. Kendini geliştireceksin. Bir aksesuar daha kullanacaksın herhalde. Tamam, aksesuar yok. Low low gördüğünüz gibi bak. Surge'e bak. Surge'e bak. Gidiyor gidiyor bak. Ha gittin, ne yapacaksın?
Tamam, çok güzel. Efsane hasar bıraktın oraya dostum. Şöyle var ya, şimdi sen yüzde seksen beş ile aldın kuleyi. Helal sana. Ama rakip de güzel oynadı. Şimdi yalan yok. Bizim arkadaşlarımız atıcı olmamasına rağmen harika oynadılar. Evet, bu şekilde gördüğünüz gibi artı altı aldı ve geriye zannedersem dört maç kaldı. Ben yine bütün maçları kayda alıp sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Şimdi derseniz bir sonraki maçta görüşelim. Evet arkadaşlar, şu anda Doğuş ikinci maçına girdi. Bakalım videoda için ikinci maçı sizlerle birlikte izleyeceğiz. Evet, kimler var karşıda? Barley var, sekiz bit var ve de Colt var. Hmm, Colt yine biraz talihsiz bir seçim olmuş olabilir ama bakalım yine iyi oynayabilirse güzel şeyler yapabilir. Güzel. Orada tareti kırmaya iki tane tareti üst üste atmışlar. Nasıl bir manyaksınız? Bravo. Soldan da bayağı bir Leon hasar vermeye çalışıyor. Az önce gördüğünüz gibi sekiz biti bizim Doğuş aldı. Aksör basarak geriye geldi ve orada da Barley'i almayı başardılar. Ve çok az canı kaldı Colt'un. Şu an ezici bir üstünlük kurmuş bizim mavi takım. Defansına bir tane taret atmak zorunda kaldı sekiz bit. Aynı şekilde de ultiyi atarak biraz daha koridoru ittirmeyi amaçlıyor Barley. Güzel. Şu an bizim takım için her şey yolunda. İki tane vida verdiler rakibe sadece. Oradan bir kaçarsa abi hayvan gibi ya, efsane bir şekilde şu an <laughs> hepsi sekiz bite vurdu, Doğuş'a vurdu. Çünkü taret kurup, kurup şeye fazla hasar vermesin diye. Güzel. Şu an yine koridoru almış vaziyetteler. Öyle atıyorlar, atıyor Barley ama rakip hakikaten güçlü. Hani Colt Barley sekiz bit hakikaten güzel bir komp. En azından bir tane atıcı olması gayet iyi. Oradaki hemen tareti kırması lazım. Tareti seri kırmanız lazım. Güzel. Güzel güzel güzel, çok güzel. Alp gayet orada iş yaptı. sekize iki. Tamamdır arkadaşlar. Bu maçı da rahat bir şekilde alacaklar. Şu an her şey istedikleri gibi gidiyor. on bir saniye kaldı. Güzel. Ya öyle ki Colt'a denk getiremese bile Barley'e denk getirip <laughs> oho, efsane ghost kullanıyor ya. Bravo. Alp zaten hem güzel duo oynuyor. Doğuş da öyle. Önceden hep duo oynuyorlarmış. Gayet duo oynuyorlarmış. Ee, ve Doğuş'un kanalı var arkadaşlar. Açıklamaya bakın. Kanalın olduğunu bilmiyordum. İşte dokuz bin abonesi falan var. Güzel de izlenen videoları var. altmış bin seksen bin falan. Ama bu sıralar video yükleyemiyor. Ben ona söyledim. Benim senin için çektiğim videoları al. <laughs> Komple getir, kendi kanalına koy. Sonuçta sen yap, sen yapmış oluyorsun. Zaten sen yapıyorsun. Ben de bizim arkadaşlara, izleyen arkadaşlara bu e, kompların bu haritalarda nasıl işe yaradığını anlatmak için video çekmiş oluyorum. Güzel. Gayet güzel. dokuz yüz doksan beş oldu size bin bir kupa. Bu şekilde de sekiz biti tekrar rank otuz yapmayı başardı. Virüs sekiz biti var. Gayet hoş. Şimdi dilerseniz bir sonraki maça geçelim. Bakalım kaç kupa oldu Doğuş? kırk yedi bin dokuz yüz seksen üç. Geriye sadece on yedi kupası kaldı. on yedi kupa, altı, on iki, on sekiz. üç maç ama sekiz bitte girerse o zaman dört maç olacak. Bakalım. Şimdi dilerseniz bir sonraki maça geçelim. Evet arkadaşlar selam. Şu anda Doğuş yine maça girdi. Alp, Doğuş ve de yanındaki Pıttıdı. <laughs> Nick'i çok iyi değil mi ya? Nick'i çok güzel. Pıttıdı. Ama yo değişmişler. Pıttıdı. Yo değişmemişler ya. Pıttıdı arkada. Soldaki Mike'ı zannettim. E, şu anda robotu gönderecekler mi? Yo, şu ana kadar hiç vida alamamışlar. Bütün vidaları rakip almış. Bibi, Surge ve Mike var. Hakikaten zor bir ya. Zor takım. Harbiden zor takım. Şu Mike'a baksanız abi. Hiçbir şey yapmıyor. Adam soldan patır kütür vuruyor ve soldan yine gelmeye devam ediyor. Ah bizde de bir keşke tane atıcı olsa. Çok güzel. Bayağı bir hasar bıraktı robot oraya. Güzel güzel güzel. Tamam. Ama henüz vida almış değil. Alabilmiş değiller. Hayır. Pıttıdı. Pıttıdı. Ya kafanı niye atıyorsun? Ya pıttıdı orayı. Kötü oynadı ya. Ya bakmayın Mike olduğuna. Mike harbiden atıcı ya. Ondan bayağı bir zorluyor. Pıttıdı, geç sola. Geç sola bro. Aa, vermeyecek. Kimseye vermeyecek orayı sekiz bit. Vallahi yine elinden geleni yapıyor Doğuş ama. Pıttıdı giremiyor ki zaten abi. Rush yapsana. Bir kişiyi atacak zaten. Kes şunu. Heh. Abi yok ya. Pıttıdı bu maç gerçekten güzel oynayamadı. Ve lane'i bayağı bir ittirdi yani. Dez- dezavantaj olarak kendilerine doğru ittirdi. Şimdi bakalım Doğuş ne yapacak? Ee, gördüğünüz gibi robot geliyor. Attı geriye doğru şeyi, tareti. Güzel. En azından robot şu an vuramayacak çok fazla. Ah be. Doğuş orada biraz kötü öldü. Doğuş ölmeseydi belki çok daha iyi şeyler olabilirdi. Tamam, Bibi geliyor. Bibi geliyor. Güzel. Şu an beş tane bir de topladılar. Tek kuşatmada işi bitirebilirler. İnşallah şurada bir ulti doldursa bir var ya. Ulti doldursa Alp hiç sıkıntı olmayacak. Bir tane de aksesuar kullanmak zorunda kaldı. Pıt dedi. Hah, oturma ya. Oturma lütfen, oturma. Şu an defansta, o midde, ileride her şey inanılmaz gidiyor. E, altı videoya kadar aldılar. yedi oldu. sekiz olacak. Tamam, kuşatmayı aldık biz. Sadece yüzde dörtlük bir hasar bıraktılar. O da harika. Doğuş'un kesin ölmemesi lazım. Doğuş sakın ölme dostum. dokuz vida. Tamam güzel. dokuz da iş yapar. dokuz da iş yapar. Çok güzel. Çok çok güzel. Artık aksesuarı kalmadı. Bütün aksesuarlarını kullandı Mike. Şu an defansta Bibi. Ortada Bibi. Şu an defansa doğru gitmek için hemen robota birkaç tane hasar verdi. Bu da güzel bir taktik zaten. Hani genelde kuşatmalarda işe yarıyor. Arkadaşlar geçmiş olsun. <laughs> Güzel. Pıttıdı solda Mike'a karşı inanılmaz kötü oynadı. Doğuş elinden geleni yaptı ortada ama Pıttıdı Mike'ın Doğuş'a hasar verdiğini görmesine rağmen soldan zorlamadı. dokuz yüz sekiz, sekiz yüz seksen beş, dokuz yüz dört olan rakipleri de yemeyi başardılar. Evet, dört maç. Bundan sonra üç maç kaldı. Çünkü dediğim gibi bin kupa yine devam ediyorlar. Pıttıdı'yı da bin kupa yapacaklar inşallah. Bakalım. Şimdi derseniz bir sonraki maça geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda yine Doğuş maça girdi. Girelim maça. Bakalım rakipleri kimler? Bundan önce kırk yedi bin kupa olduğunda Doğuş'un üç dakikalık video çekmiştim. Son maçına yetişebilmiştim. Onu da yine kanaldan izleyebilirsiniz. İnşallah unutmazsam sağ üstte koyacağım. Jim var, mister P var. Diğer arkadaşları kim? O da mı Jim? <laughs> Güzel, o da güzelmiş. O da güzel hikayeymiş. Çok iyi. Bakalım son maça bir snipe, bu, bu maçtan sonra bir snipe denemesi yapıp yapabilirim. Aa, şu anda kasıyor. Çünkü video yüklüyorum telefondan. Telefon internetine giriyorum. Hayır, Doğuş ölmesin. Güzel, en azından Doğuş ölmedi. Şu anda yine iyi gidiyorlar. Jin orada bayağı bir hasar bıraktı. Tareti kesti. Hayır hayır kesme. Hayır. Hayır. Çekmeseydi orada sekiz biti güzel orada. altmış sekiz canla da kaçmazsın. Hadi. Ya bu kadar ucun o Matrix gibi ya. Jin hiç değmiyor. Güzel <laughs> güzel öldü. Değişik bir şekilde öldü. Gayet iyi. Evet, gördüğünüz gibi Pıttı'nın ultisi doldu. Pıttı da attı ultiyi, aksesuarı bastı. Şu an güzel bir şekilde kontrolü aldılar. Doğuş'un internet gidiyor herhalde. Doğuş'u ne yapıyorsun? Doğuş dondu.
Ultisi var, ultisi var. Ha, oğlum herkesin ultisi var. Manyak şu an millet manyak. Hayır. Doğuş ölmeydi iyiydi. Ha, taret, taret robotu kendine doğru çekiyor. O da güzelmiş. Çok güzelsin, çok güzelsin. Gayet iyi arkadaşlar. Bu maçta bitti. yedi yüz yirmi dokuz, yedi yüz altmış iki, yedi yüz seksen iki. Bu maçta bakayım ben yardım edebilirsem bir tane snipe atayım ya. Hediyem olsun. Güzel. Zaten random geliyor, yeniyorlar. Ee, son maç değil, iki maç kaldı herhalde. Bakalım. dokuz yüz doksan üç. Aynen iki maçlara ihtiyacı var. beş beş on. elli bin üç yapacak. Ben şimdi bir sese gireyim bakayım ne konuşuyorlar. Evet, selam arkadaşlar. Son maça giriyoruz. Doğuş'un son maçı kırk yedi bin dokuz yüz doksan sekiz. Eğer olursa kırk sekiz bin kupa olacak ve maçını bayağı bir kişi izliyor. Oba. O da kimmiş? Şey mi geliyor? Öyle dönüyor. Ejder Furkan. Ejder Furkan kardeşim niye dönüyorsun? Güzel güzel. Şu anda yine iyi gidiyorlar. Yo, Ejder Furkan sniper aldı. Yok canım. Sniper zannettim. Meğersem dışarıya doğru kazmayı atmış aksesuarla. Öyle kaçmak için atmış onu. Güzel. on bir kişi şu anda izliyor. Karşıda Allah'tan böyle saçma bir tane komp attı. Son maçta fail olmasın. Genelde öyle oluyor ya. Böyle son maça girince değişik rakip atıyor. Zor komp falan geliyor. Burada bir tane Rico giren bir arkadaş vardı. Bayağı zorluk çıkartmışlar doğuşlara. Onlar izlerse videoyu hatırlarlar. Aha geldi. Oo, efsane bir hasar bıraktı. Olsun. Tareti aynı yere mi atacak? Bakalım. dört vidaya kadar ulaştı şu an bizim takım. Karlı güzel aldı Pıttıdı. Pıttıdı da o yapacak. O da rank otuz Pem yapacak. Bayağıdır oynuyorlar onlar da. Şimdi tareti atmasını bekliyor gördüğünüz gibi Rico. Tareti attığı gibi direkt olarak taretini eritmeye çalışacak. Şimdi bakalım Doğuş nereye doğru atacak tareti. Geriye doğru geldi. Oradan tamam abi hikaye oldun sen. Sen hikaye oldun. Doğuş tareti atacak mısın? Attı. Tareti attı. Maç bitti arkadaşlar. Maç bitti. Eridi. kırk sekiz bin kupa. kırk sekiz bin kupa. Mükemmel. Hayırlı olsun. Kardeşimize bin on altı oldu, size bin yirmi bir. Pıttıdı. Artı altı aldı. O da bin kupa yaptı. Onun da gözü aydın olsun. bin elli de Leon yaptı. Süper ya. Hayırlı olsun. Şahane. Şahane. kırk sekiz bin kupa. Çok iyi. Türkiye birincisi olacak Doğuş kardeşimiz. yirmi beş bin üç ve üç, iki nokta beş K tek, beş nokta üç K çift. Çift de iyi oynuyor. üç ve üçü de iyi oynuyor ama çifti bırakalı bayağı zaman oldu. bin iki yüz elli bir Max'i gece yaptı. İşte Colette'i falan yaptı. Sonrasında yine dediğim gibi bu gece oynamış olduğunda bir tane El Primo'yu bin kupa yaptı. Onun videosunu almıştık zaten. Bayağı bir karakteri yukarılara doğru çıkarttı. Evet, eyvallah sağ olun. Çok güzel oynadılar. Yani son altı maç, yani son beş altı maçtır kayıttayım. Harika oynadılar. Türkiye sıralamasına bakacak olursak eğer Türkiye'de kaçın, sonra da, sonrasında dünya sıralamasına bakacağız. Evet, Türkiye'de şu an üçüncü bizim arkadaşımız yüz otuz üç kupa. Sonra Türkiye birincisi olacak. Sonrasında da dünya birinciliğine doğru gitmeyi düşünüyor diye ben konuştuğumda öyle söylüyordu. Ve e, Doğuş'un kanalı var arkadaşlar. Açıklamaya koyacağım. E, o da videolara yükler mi? Şu an kastığı için yükleyemeyecektir büyük ihtimal. Onun da videosuna, onun da kanalına abone olursanız çekmiş olduğu videoları izleyebilirsiniz. Yorum atabilirsiniz.
Ben her e, Doğuş'un maçlarını çektiğimde açıklamasına koyacağım kanalının linkini. Çünkü bilmiyordum kanalının olduğunu. Çok güzel, gayet güzel. İnanılır gibi değil, onu ben de söyledim. Hakikaten inanılır gibi değil. Ve bayağıdır oynuyorlar. on üç on dört saattir aktifler. Hiç durmadan oynuyorlar. Bir sürü karakteri kastılar. Yani daha iki gün önce kırk yedi bindi. Şu an kırk sekiz bin oldu. Aynı o mister Lane gibi makine gibi kasıyorlar. Böyle ta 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 çok az yeniliyorlar. Yani yirmi, yirmi, yirmi beş maçtan bir tane kaybediyorlar. Onun dışında her şey çok iyi gidiyor. Vallahi ben çok sevindim. İnşallah dünya birincisi de olur. Dünyada kaçıncı ona da bakalım. Dünyada hemen bak. Abi hiçbir şey yapmıyorsunuz. Hiçbir şey yapmıyorsunuz. Sağdaki üç tane çizgiye tıklıyorsunuz. Ee, üç tane çizgiye mi tıklıyorduk? Ya benim de kafam gitti. Liderlik tabloları. Yani liderlik tablolarına tıklıyorsunuz. Az bir şey aşağı indiğinizde on beşinci sırada Doğuş'u görüyorsunuz. Harika. on beşinci sırada Doğuş arkadaşımız şu anda gayet gayet güzel kırk sekiz bin üç kupayla şu anda dünyada on beşinci sırada gördüğünüz gibi arkadaşlar. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Doğuş arkadaşımıza da, Alp'e de, Pıttıdı'ya da, ona da tebrikler. O da bin kupa yaptı. bin elli kupa Leon oldu. bin yirmi bir kupa Bit oldu zannedersem. İnşallah bu şekilde de kasmaya devam edecekler. Arkadaşlara başarılar diliyoruz. Kanalına abone olursanız güzel olur. İşte Alp'in falan da varsa Instagram, TikTok, TikTok onları da açıklamaya koyarız. Hani ben her zaman çekmiş olduğum, videosunu çekmiş olduğum arkadaşların sosyal medya hesaplarını açıklamaya koyuyorum. En azından onlara da bir şekilde kârı olsun. Yani orada gözüksünler. Kanalı falan varsa, sayfası falan varsa oraya da gidip arkadaşlar, merak edin arkadaşlar, gidip abone olabilirler, beğenebilirler, takip edebilirler. Evet, kendinize iyi bakın. Sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. İyi günler.